Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'yı bulmayı başardı. Hira Orhun'un kollarında can çekişiyor. Hira masum olduğu halde ikinci kez ölümle yüz yüze geldi. Orhun'un Hira'ya bakarken nihayet gözlerinde kaybetme korkusunu gördük. Hira bir an önce iyileşsin. Psikopat doktor Hira ve Orhun'a tekrar zarar vermeye çalışmasın. Esaret dizisinde daha fazla kötülük olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun Hira'ya aşık olduğu için Hira'nın ölmesini istemiyor. Ama Orhun Hira'nın ölerek kendisinden kurtulamayacağını söyleyecek. Hira zehiri yerken bile Orhun'u düşündü. Hira zehirlenerek eğer ölürse Orhun'un en azından acısının hafifleyeceğini, içinin soğuyacağını söylemişti. Orhun Hira'nın kendisini korumaya çalıştığını anlayacak ama bunu görmezden gelecek. Orhun Hira'ya ikinci kez hayatını borçlandı. Ama Orhun için bu durumu kabullenmek maalesef çok zor olacak. Ben doktordan hemen kurtulacağımızı hiç zannetmiyorum. Haluk intikam almak için tekrar harekete geçecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.